Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili arkadaşlar, daha önce polinomlar konusuyla alakalı ÖSYM tarzı, ÖSYM'de daha önceki yıllarda çıkmış olan ya da çıkmasını beklediğimizle alakalı bir video çekmiştik. Supara yayınlarını kullanmıştık. Şimdi ikinci videomuzu çekeceğiz. İkinci videomuzda da üç dört beş yayınlarından seçtiğim, bana soru çözümlerinde çok gelen ya da öğrencilerin e, anlamakta güçlük çektiği, zorlandığı soru tiplerini beraber çözelim. Gerek duyarsak üçüncü videoda da e, bir başka kitabımızdan güzel soruları seçer yaparız arkadaşlar. Polinomlar gerçekten önemli. Bu sene iki, bilemediniz üç tane soru kesin gelecektir arkadaşlar. iki tane ben beklediğimi söyleyeyim. iki tane orta düzey, bir tane de üst düzey. üç soru bekliyorum. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Hemen sorularımıza başlayalım. Evet güzel insanlar, şimdi ilk sorumuza başlayalım. üç dört beş yayınlarında bakın ne demiş? Px polinomu şöyle elli dokuzuncu dereceden bir polinom verilmiş. X kare artı x artı bir ile bölümünden kalan nedir? Şimdi bu sorunun Y K S yirmi üç iki bin yirmi üçte çıkmasını beklemiyorum. Fakat soru çözüm saatlerinde buna benzer sorular sıklıkla geliyor. Çünkü her kitapta olan e, karışık sorulardan biri. Peki ne yapıyoruz? Bakın elli dokuzuncu dereceden bir polinom biz normalde şöyle yapıyorduk. X kare artı x kime bölüyoruz? Buna bölüyoruz. Bunu sıfıra eşliyorduk. Sonra x kare eşittir eksi x eksi bir yazıyorduk. Getirip bunu denklemde yazıyorduk ama bunu yaparsak biz soru on beş yirmi dakika sürer, bir saat sürer. Böyle yapmayacağız. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki şu x kare artı x artı biri sıfıra eşleyeceğiz. Evet. Bunu sıfıra eşledikten sonra bu ifadeyi bir açılım yapmak için her tarafını x eksi bir ile çarpıyorum. Bakın x eksi bir ile çarparsam burası bir açılım olur. Kimin açılımı olur hocam? Burası x küp eksi birin açılımı olur. Demek ki biz x küp gördüğümüz yere bir yazacağız. Ama sakın x eşittir bir yazmayacağız. Hocam neden x küp eşittir bir ise diyorsunuz ki şimdi x eşittir birdir. Bakın işte o öyle değil. Bakın Px polinomu elli dokuzuncu dereceden şöyle bir polinom. Şöyle yazalım. Bunu kime böldük biz? X kare artı x artı bire bölüyoruz. Böldüğümde bakın böldüğüm ikinci dereceden olduğu için kalan birinci dereceden bir denklem olmalıdır. Eğer sen burada x gördüğün yere bir yazarsan burası ne olur? Sabit sayı çıkar. X'li terimi yok etmiş olursun. İşte bundan dolayı ben x küp gördüğüm yere bir yazmalıyım. X yerine bir yazarsam x'lerin hepsini yok etmiş olursun. Peki burayı anladıysak şimdi burayı hemen hızlı bir şekilde silip ilerleyelim arkadaşlar. Bakın şöyle diyelim şimdi ee, ne yapalım?
Şöyle silelim. Silelim gitsin, temizlensin. Şimdi sorumuza kaldığımız yerden devam edelim. Bakın başlıyoruz. Dedik ki x küp gördüğüm yere bir yazacağım dedik ama önce polinomu şöyle bir düzenleyelim. Px polinomu eşittir. X üzeri elli dokuz demiş. X küpün on dokuzuncu kuvveti olsa elli yedi olur. elli dokuz olmasın x kare. Eksi üç çarpı kırk iki x küpün on dördüncü kuvveti. Hepsini x küpe benzetiyorum. Artı dört çarpı x eksi iki. Şimdi x küp gördüğüm yere bir yazıyorum. bir üzeri on dokuz bir. Burada x kare kaldı. Burada eksi üç kaldı. Burada dört x kaldı. Burada eksi iki kaldı. Hocam burada x kare kaldı. Bakın hani diyordunuz ki x'li çıkacak. X kare çıktı. Evet haklısınız. Burası x kareli olmamalı. Onun için de x kare gördüğüm yere eksi x eksi bir yazıyorum burada. Eksi x eksi bir. Eksi üç artı dört x eksi iki oldu. Topladığımız zaman eksi x ile dört x'i topladım üç x. Eksi bir, eksi üç ve eksi ikiyi topladım. O da eksi altı oldu. Demek ki kalan ne olacakmış? üç x eksi altı olur diyecekmişiz. Demek ki bu tür sorularda ne yapacağız? Bir kere önce bu ifadenin bir açılım yapmak için genişlettik. X küp eksi bir eşittir sıfır oldu. X küp yerine bir yazmalıymışız. X yerine bir yazarsak kalan sabit sayı olur. O zaman tutmaz. Peki en son e, ne yaptık? Bakın çıkardık. X kareli terim hala var. Bunu yok edebilmek için de yine x kare gördüğümüz yere sıfıra eşitlediğimizde eksi x eksi bir gelmişti ya. Onun yerine yazıyoruz. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi üç, dört, beş yayınlarda yine sıklıkla gelen sorulardan biri. Bakın Px polinomunun x küp artı bir ile bölümünden kalan bu olduğuna göre Px polinomunun x kare eksi x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Bakın olayı canlandırın arkadaşlar. Px polinomu kime bölünüyor şimdi? X küp artı bire bölünüyor. Bölümünden kalan ne olacakmış arkadaşlar? Bölümünden kalanın şurası iki x kare artı üç x eksi beş olduğu veriliyor. Biz de buraya ne diyelim? Bir a gibi bir bölüm olsun. Ax gibi. Peki bana şimdi şunu söyler misiniz? Px polinomu bakın x küp artı bir çarpı a bir de kalan. X küp artı biri çarpanlarına ayırıyorum. X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir çarpı a artı ne oluyor burası? Bakın iki x kare artı üç x eksi beş oluyor. Şimdi biz şunu yapıyorduk arkadaşlar. Kime bölüyoruz? X kare eksi x artı bire bölüyoruz. Kime bölüyorsak bunu sıfıra eşitliyorduk. Bakın burayı sıfıra eşitlediğim zaman x kare eşittir x eksi bir olur. Peki ben burada x kare, x kare gördüğüm yere şuraya dikkat edin. Ee, x eksi bir yazdığım zaman bunlar birbirini götürür. Bakın burası komple sıfır oluyor. Ona göre ayarlamış zaten. O halde kalanda yazıyorum. X kare gördüğüm yere x eksi bir yazıyorum. Artı üç x eksi beş oldu.
Düzenledim, burası iki x eksi iki artı üç x eksi beş oldu. Topladım, burası kaç oldu o zaman? beş x eksi yedi oldu. Dolayısıyla doğru seçenek E şıkkı olur diyeceğiz. Bakın bu sorularda püf noktayı söyleyeyim. Bana en başta ne demiş? X küp artı bir ile bölümden kalanı vermiş. Sorduğu ne? X kare eksi x artı bir. Arkadaşlar zaten bunların ortak çarpanları var. Eğer ortak çarpanları varsa bakın x küp artı bir ve x kare eksi x artı bir bunların iç içe ise, yani ortak çarpansa kalanı bakın bulmak için burayı sıfıra eşitledik. X eksi bir oldu ya, direkt kalanda da yazabilirsin. Ya da benim yaptığım gibi ispatlayarak da yapabilirsin. Evet, yine bir başka zorlayıcı sorulardan biri arkadaşlar. Bakın ne diyor? Px polinomunun x eksi ikinin karesiyle bölümünden kalan on altı x eksi a ise Px'in x kare eksi dört ile bölümünden kalan dört x artı dört olduğunda vermiş. Buna göre a kaçtır diyor. Şimdi o zaman Px polinomunu şöyle yapalım. Px polinomu bakın x eksi ikinin karesine bölünüyor. Yani x eksi iki çarpı x eksi ikiye bölünüyor. Bölüme ne diyelim? Bölüm a olsun. Ne olacakmış? Kalan on altı x eksi a olduğunu vermiş. Peki aynı Px polinomu bu sefer de x eksi iki çarpı x artı ikiye bölünüyor. Atıyorum kafadan bölüm b olsun. Kalan da dört x artı dört olsun. Peki ne yapacağız? A kaçtır diyor. Şimdi dikkat ediyor musunuz? İkisinde de kim var? X eksi iki çarpanı var. Onun için şöyle yapalım mı? Burada da x gördüğüm yere iki yazalım. Diğerinde de bakın birincide x gördüğüm yere iki yazıyorum. Birincide iki yazarsam burası komple sıfır oldu. Evet. iki yazarsam otuz iki eksi a kaldı. Şimdi ikincide iki yazıyorum. İkincide iki yazarsak bu sefer burası komple sıfır oldu. iki yazarsak dört kere iki sekiz, on iki oldu. E bu da P iki, bu da iki. O zaman bunlar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. O halde otuz iki eksi a eşittir on iki olması için a'nın kime eşit olması lazım? yirmiye eşit olması lazım. Doğru seçenek D şıkkı diyeceğiz. Arkadaşlar bakın bu tür sorularda polinomda şunu yapsanız çok rahat edersiniz. Px polinomu kime bölünüyor? X eksi ikinin karesine bölünüyor. Bölüm a. Kalan ne? on altı x eksi a. Bu ikisinin çarpımı, bunu topladığımız zaman Px bulunacak. Bu şekilde Px polinomunun denklemini yazarsanız işiniz kolaylaşır. Şimdi sırada çok ilginç bir soru var. Bakın beraber çözelim. En kenarlı bir düzgün çokgenin her bir köşesine x bir, x iki, nokta nokta xn pozitif tam sayı olmak üzere birer pozitif tam sayı yazılmıştır. Px n'inci dereceden tam sayı katsayılı orijinden geçen bir polinom diyor. P x bir, P x iki, P x üç, P x n üç yüz kırk beş bin üç yüz kırk beş sayısına eşit olduğunu söylemiş. Bakın şöyle olsaydı P x bir, P x iki, P x üç, Şöyle nokta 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 eşittir. Pxn eşittir sıfır olsaydı. O zaman bizim polinomumuz şöyle olurdu bakın. Px polinomu eşittir. Köklerinden biri x bir'miş, biri x iki'ymiş, diğeri x üç'müş, değil mi? Nokta nokta nokta. En sonuncusu x eksi xn olarak yazılırmış. Peki ama sıfır değil. Bunun yerine ne yazmış arkadaşlar? Bakın bunun yerine üç yüz kırk beş bin üç yüz kırk beş yazdığı için demek ki artı burada kalanmış yani bu üç yüz kırk beş bin üç yüz kırk beş olacakmış. Peki bir de orijinden geçen kelimesi kullanılmış. Orijinden geçmek ne demek? Demek ki biz bu polinomda sıfır yazınca sıfır olacakmış. Hemen sıfır yazıyorum arkadaşlar. Ben x gördüğüm yere sıfır yazarsam. Eksi x bir, eksi x iki, eksi x üç böyle gidiyorsunuz. En son eksi xn artı üç yüz kırk beş bin üç yüz kırk beş toplamları sıfır olacak. Peki bunu karşıya atayım. Eksi x bir sonra yorumlayacağız. Eksi x iki, eksi x üç nokta nokta eksi xn eşittir eksi üç yüz kırk beş bin üç yüz kırk beş olarak yazılmış. Şimdi bakın buradaki çarpma işleminin sonucu tek. Yani o zaman burada şöyle diyelim. Biz kenar sayısı, bakın kenar sayısını bulmak için şuradaki neyi bulmamız lazım arkadaşlar? Kaç tane çarpan olduğunu bulmamız lazım. Doğru mudur? Peki o halde şöyle yapalım. Buradanın çarpanlarını bulmak için şu üç yüz kırk beş bin üç yüz kırk beşi çarpanlarına ayıralım. Bir kere şu çarpımın sonucu negatif olduğu için tek sayıda olduğu belli. altı olması mümkün değil, sekiz olması mümkün değil. Tek sayıda çıkacak kesin. Peki o zaman ne yaparız? Bakın şöyle yapalım. üç yüz kırk beş, üç yüz kırk beş. üç basamak sağa kaymış. O zaman şöyle yazabilir miyim ben burayı? bin çarpı üç yüz kırk beş artı üç yüz kırk beş diye yazsam kızar mısınız? Bakın burası üç yüz kırk beş bin oluyor. Bir üç yüz kırk beş daha oldu, tamam. Peki üç yüz kırk beş parantezine alırsam burası bin artı bir mi oldu? Yani üç yüz kırk beş çarpı bin bir oldu. Aa çok güzel. Bakın ne yapalım? bin bir özel bir sayı arkadaşlar. Herkes bunu asal zannediyor ama bunun çarpanları yedi, on bir ve on üç. Bunu bilmemizi istemiş adam. Sonra üç yüz kırk beşi çarpanlarına ayırdık. Buranın çarpanlarını ayıralım hemen. beşe bölüyorum. beşe böldüğüm zaman kaç yaptı? altmış dokuz oldu. altmış dokuzda yirmi üç çarpı üç diye yazıyorum. yirmi üç çarpı üç, yedi var, on bir var, on üç var. Demek ki bizim köklerimizden biri beş olacak. Bakın şöyle yazayım. Hatta farklı bir renkle yazayım. Kırmızıyla yazalım. x bir mesela beş olsun. x iki yirmi üç olsun. x üç üç olsun. Diğeri yedi var. Başka ne var? on bir var. Başka ne var? on üç var. Bana diyor ki en çok kaçtır dediğine göre ben köklerinden bir tanesi bir de alabilirim. Bakın çift sayıda olmaz. altı tane olursa çarpımın sonucu pozitif olur. Demek ki köklerinden bir tane de bir var. Gizli bir bir var. Eksi bir gibi düşün.
O halde yani o zaman ne yaptı? Bakın yedi tane en fazla kökü olmalıdır diyecekmişiz. Genelde öğrenciler altı işaretler ama altı tane olduğu zaman sonuç pozitif çıkar. Demek ki burada gizli bir bir yazarız. Yani burada bir eksi bir kökünü daha alırız. X eksi bir çarpanını aldığımız zaman o da sağlayacaktır o zaman arkadaşlar. Ne deriz? yedi tane deriz. Çok güzel bir soruydu. Ee, mesela iki bin yirmi üç Y K S'de üç tane çıkar, bir tanesi üst düzey diyoruz ya. Bunun gibi üst düzey bir soru gelebilir. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir sorumuz. Bakın bu soruda ne diyor? Qx polinomunun x çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki ile bölümünden kalanı vermiş. Bana diyor ki qx eksi ikinin x eksi iki çarpı x eksi üç ile bölümünden kalan nedir? Arkadaşlar son beş yılda ÖSYM'nin sorduğu sorulara baktığınızda ÖSYM diyor ki öğrenci polinom denklemini kurabiliyor mu yoksa ezbere mi yapıyor diyor. Dolayısıyla bu tür sorulardan bekliyoruz. Polinom denklemini yazabilme bizim için çok çok önemli. Bakın yazalım. Qx polinomu kime bölünüyormuş arkadaşlar? Qx polinomu x çarpı x eksi bir çarpı x eksi ikiye bölünüyor. Bölüm ne olsun? Bölüm A olsun. Kalan x eksi bir çarpı x eksi ikiymiş. Peki bunu yaptık. Şimdi diyor ki Q x eksi ikiyi oluştur diyor. Q'da x eksi iki yapmak için x gördüğüm her yere x eksi iki yazıyorum. X eksi iki. Burada da x eksi iki yazarsam x eksi üç. Burada da x eksi iki yazarsam x eksi dört çarpı a oldu. Peki burada da x eksi iki yazarsam ne yaptı burası? X eksi üç oldu. X eksi iki yazarsam x eksi dört oldu. Peki hatta siz burada ortak parantezde bile alabilirsiniz ama neyse böyle kalsın. Şimdi bana diyor ki bu polinomu kırmızıyla gösterelim. Kime bölmemizi istemiş? Bakın şu x, qx eksi iki. X eksi iki çarpı x eksi üçe bölmemizi istemiş. Peki zaten x eksi iki çarpı x eksi üç var. Demek ki ben burayı x eksi dört ile ve a ile çarparsak sağlar. O halde ne olur buranın tamamı bakın. X eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi dört. Aslında yazmama gerek bile yok. Buranın tam bölündüğünü göreceksin. Demek ki sadece burayı bölmemiz lazım. Sadece burayı, yani çarparsam x kare eksi yedi x artı on ikiyi kime bölmemiz lazım? X kare eksi beş x artı altıya bölmemizi istemiş. Çünkü burası tam bölünüyor. Buradaki çarpanlar böldüğüm sayıda da var. Bir kere var. X kare eksi beş x artı altı. Çıkardım arkadaşlar. Eksi yedi x'ten eksi beş x'i çıkartırsam eksi iki x olur. on ikiden de altıyı çıkartsak artı altı kalır diyecekmişiz. Yani sorumuzun cevabı eksi iki x artı altı olur diyecekmişiz. Bir başka sorumuz. Evet, bu soru da çok çok önemli bir soru. Bakın yorum sorusu. Bu ifadenin polinom belirtmesini söylemiş. Bakın bir Şu bölüm ifadesinin polinom bölebil olması için ne olması lazım? Payda da x'li terim olmaması lazım. Bunun için Px polinomunun içerisinde bu ifadenin çarpanları olmak zorundadır. Yani x eksi iki ile x artı bir mutlaka olmak zorundadır. X eksi iki çarpı x artı bir içinde kesinlikle vardır. Artık yanında başka bir e, denklem mi var, başka bir çarpan mı var onu bilmiyoruz. Ama kesinlikle x eksi iki ile x artı bir olmak zorunda. Şimdi bana diyor ki px artı dört polinomu yap diyor. Yani x gördüğün yere x artı dört yazıyor. X artı dört yazarsam burası x artı iki oldu. Buraya x artı dört yazarsam x artı beş oldu. Burada da başka bir çarpan oldu. Onun kaç olduğunu ne olduğunu bilmiyoruz. O zaman kesinlikle bölündüğü çarpanlardan biri x artı iki, diğeri x artı beşmiş. Dolayısıyla doğru cevap bir ve üç olur. Hangi şıkta var? C şıkkında vardır deriz. Şimdiki sorumuzda yine öğrencilerin bana sıklıkla getirdiği sorulardan biri arkadaşlar. Bakın ne diyor? altı artı px'in karesi polinomunun sabit olmayan px polinomu ile bölümünden kalan, bunun kalanı px eksi bir artı qx polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalana eşittir. Kime bölüyormuşuz? X eksi üçe. Yani x gördüğüm yere üç yazıyorum burada. üç yazarsam demek ki p iki artı q üçe eşitmiş. Hani x yerine üç yazmışız ya. Kimin? Şu ifadenin px ile bölümünden kalan. Bakın o ifadeyi şöyle açalım. Bu parantez kareyi açıyorum. Px'in karesi artı on iki tane px, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. İkincinin karesini px'e bölüyorum. Arkadaşlar zaten bunlar px'e tam bölünür. Demek ki kalan kaç olur? otuz altı olacakmış. Aa, demek ki bu kalan otuz altı. Bu otuz altı işte P iki ile Q üçün toplamına eşitmiş. Böyle cepte dursun. Peki sorduğu ne? Px artı birin katsayılar toplamı diyor. Yani burada x yerine bir yazmamı istemiş P iki. Şöyle yazayım. Q üç eksi x'in sabit teriminin iki katı. Hemen sabit terim dediği zaman sıfır yazıyorduk ya. Q üçün iki katı olduğunu vermiş. Ha o zaman P iki gördüğüm yere getirip bunu yazalım. P iki gördüğüm yere bunu yazarsam iki tane Q üç artı Q üç eşittir otuz altı olur. üç tane Q üç eşittir otuz altı. Şuradaki altıyı yazmayı unutmayalım. Demek ki buradan Q üç kime eşitmiş? on ikiye eşitmiş. Peki bana sorduğu Px artı ikinin sabit terimi kaçtır diyor. Yani burada sıfır yazıyor. sıfır yazarsak kaç oldu? P iki oldu. Şimdi Q üçü kaç bulmuştuk biz arkadaşlar? Bakın şurayı kaç bulmuştuk? on iki bulmuştuk. on iki çarpı ikiden P iki buradan kaç yapar? yirmi dört yapar. yirmi dört nerede var? D şıkkında vardır deriz. Evet bakın şimdi ÖSYM tarzı bir tane soru var arkadaşlar. ÖSYM bunun gibi öğrencinin farklı düşünmesi gerektiğini söylediği sorulardan biri. Bakın nasıl bir soruymuş. Birbirinden farklı üç tam sayı kökü bulunan ve baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomu için P eksi ikinin negatif, P bir ile P üçün çarpımının sıfırdan küçük, P sıfırın sekiz olduğu biliniyor. Buna göre Px polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan kaçtır? Yani bana P beş kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın bu tür sorularda bu eşitsizlik verilmişse, negatiflik pozitif verilmişse sen bu fonksiyonun grafiğini hayal etmeni istiyor adam. Acaba bunun grafiği nasıl? Bakın çizelim şöyle, canlandırayım. Şimdi gelin beraber yorumlayalım. Diyor ki P bir ile P üç zıt işaretli. Bakın şurası bir, şurası üç. P bir ile P üçün zıt işaretlisi demek eğrinin bunun arasından geçtiğini gösterir. Bakın P bir ile P üçün zıt işaretli olduğunu göstermesi bakın şöyle de olabilir. Peki bana P sıfırın sekiz olduğunu söylemiş. Bakın buradan geçiyor, nokta koyalım. P sıfırın sekiz olduğu. Peki şuradan geçiyor, ikiden geçiyor. Bir de diyor ki P eksi ikinin negatif olduğunu söylüyor. Yani ben burada eksi iki desem eksi ikinin görüntüsü negatif. Şuradan bir yerden şöyle geçecek bakın. Şunun gibi geçecekmiş. Gördünüz mü? Adamın verdiklerinden yola çıkarak biz grafiği şöyle canlandırıldık. Başka nereden geçiyor, ne yapıyor? Hiçbir bilgimiz yok. Demek ki grafik aynen şu yeşil çizdiğimiz gibi olacak arkadaşlar. Peki tam sayılardan olduğuna göre burası kesin ikidir. Başka tam sayı yok. Tam sayılardan olduğuna göre burası kesin eksi birdir. Bakın köklerinden iki tanesi belli. O zaman biz bu Px polinomunu yazalım. Px polinomunun baş katsayısı bir demiş, gördünüz mü? Yazdık. Çarpanlardan biri eksi bir olduğu için x artı bir. Diğer çarpanı iki olduğu için x eksi iki kesin. Başka bir çarpanı daha var da bu tarafa mı doğru gidiyor, bu tarafa mı doğru gidiyor kimse bilmiyor. Onun için x artı a yazdım. Onu bulabilmek için P sıfır eşittir sekizi kullanıyorum. X gördüğüm yere sıfır yazdım. bir oldu. sıfır yazdım, eksi iki oldu. sıfır yazdım, a oldu. O da eşittir sekiz oldu. A buradan kaç oldu arkadaşlar? Eksi dört oldu. Demek ki artık Px polinomunun bütün her şeyini bulduk. bir çarpı x artı bir çarpı x eksi iki çarpı a'yı da eksi dört bulmuştum. X eksi dört. Tamam, polinom çıktığına göre bana P beşi sormuş. beş yazdım altı, beş yazdım üç, beş yazdım bir. Sorumuzun cevabı kaç oldu? on sekiz. Gerçekten de ÖSYM tarzı bir soru olduğunu fark ettiniz değil mi? Adam bizden bu yorum yapmamızı istiyor arkadaşlar. Eğer sen bu yorumu yapmışsan ÖSYM'nin ya da Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu'nun kazanımlarını öğrenmişsin demektir. Onları sen kendi zihnine almışsındır demektir diyor. Yine çok güzel bir soru arkadaşlar. Bakın şöyle başlayalım. Px artı Px artı bir bölü x eksi bir eşittir Px artı bir. Ve bunun katsayıları tam sayı olan bir polinom olmak üzere demiş. Şuradan bakın şunları karşıya atalım. Px'i bulalım. Px polinomu eşittir. Eksi üç x, üç x'i karşıya attım. Artı bir artı m. Birinci dereceden bir denklemmiş Px.
Bunu öğrendik. Peki bir de şuraya bakalım. Bunun sonucunun bir polinom, bakın. Burada bir toplama yapılmış, bölme yapılmış, sonuç polinom çıkmış. Demek ki px artı bir polinomu, px artı bir polinomu kim ile tam bölünüyor arkadaşlar? X eksi bir ile tam bölünüyordur ki sonucun yine polinom olsun. Tam bölünüyor. Bu ne demek tam bölünüyorsa x gördüğüm yere hani x eksi biri sıfıra eşliyoruz. X gördüğümüz yere bir yazarız. X yerine bir yazarsak demek ki P ikinin sıfır olduğunu öğrendik. Hemen burada iki yazıyorum. Polinomun zaten ne olduğunu biliyorum. iki yazarsam eksi altı artı bir artı m'nin sıfır olması lazım. Demek ki m buradan kaç olmalı? beş olmalı. Demek ki px polinomu eksi üç x artı altı olmalıymış. Tamam, px polinomunu bulduk. E zaten bana m'yi soruyormuş. Başka bir şey sormadığına göre doğru seçenek A şıkkı diyecekmişiz. Yine güzel bir yorum sorusu daha. Px polinomu ikinci dereceden bir polinom. En fazla iki kökü var. Onu demeye çalışıyor. Ve px polinomu, px polinomu diyor ki bize x kare eksi dört x eksi beş ile bölündüğünde, hatta şöyle yazayım, bölündüğünde kalan mx artı n'dir diyor. Bu şu anlama geliyor mu arkadaşlar? Demek ki bakın şöyle çarpanlarını şöyle yazayım. Px polinomu, şu ifadeyi çarpanlarına ayırayım. X eksi beş çarpı x artı bir ile bölündüğünde kalan mx artı n'dir. O zaman şöyle diyebilirim. Bakın beş yazsam her yere. Şurada da bir a sayısı var. P beş sıfıra eşit değil. Bakın beş yazdığım zaman burası sabit bir sayı çıkacak. Çünkü m ve n pozitif gerçel sayı demiş. M ve n gerçel sayısı pozitif gerçel sayısı P beş sıfırdan farklı. O zaman P eksi bir de sıfırdan farklıdır. Çünkü ben burada eksi bir yazsam ne yapar? Eksi n artı m olacaktır. O halde bakın bu sıfır değil, bu sıfır değilse demek ki bu sıfır olacak, bir de bu sıfır olacak. Çünkü bu çarpma işlemlerinin sonucunun sıfır olduğunu söylemiş. Ha, o zaman Px polinomunun çarpanlarından biri x eksi bir. Çünkü P birin sıfır olduğunu biliyorum. Bir de x eksi ikidir arkadaşlar. Peki bir A katsayısını yazmayı unutmayalım. Baş katsayısı var. Bakın onu da bulabilmek için neyi vermiş bana? Diyor ki Px eksi ikinin katsayılar toplamının altı olduğunu soruyor. Yani burada x yerine bir yazıyorum. P de eksi birin altı olduğu verilmiş. Hemen eksi biri yazıyorum. A çarpı eksi iki çarpı, şurası eksi iki oldu. Eksi üçün altı olduğu biliniyor. altı a eşittir altıdan. Demek ki a sayısı bir oldu. O halde Px polinomu çıktı meydana bakın. Px eşittir. A'sı bir. X eksi bir çarpı x eksi iki yazdım. Bana diyor ki sabit terimi kaçtır diyor. X gördüğüm yere sıfır yazıyorum. sıfır yazarsam eksi bir çarpı eksi ikiden sorumuzun cevabı iki olur. C şıkkı deriz arkadaşlar.
Bu da yeni nesil tarzı bir polinom sorusu. Okuyalım bakalım ne demiş. Yukarıda kütleleri gösterilmiş iki farklı renkte halka biçimindeki metaller aşağıdaki düzende gösterilmiştir. Sarı olanlar üçlü üçlü, mavi olanlar ikili ikili dizilmiş. Bu düzendeki metallerin tamamı eritilip her birinin kütlesi x eksi iki kilogram olan yeni halkalar yapıldığında artan, artan metalin kütlesi nedir? Aslında bana diyor ki bir polinom var. Bu polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır soruyor. Şimdi önce bu polinomu bulalım. Şimdi buradaki metalleri tek tek eritelim, ne kadar olur? Bakın burada x artı birden üç tane var, görüyor musunuz? X artı bir kilogramlardan üç tane. Mavilerde x eksi bir kilogramlı var. Bunlardan da ikişer tane. Peki bana şunu söyleyin. Sarılardan kaç tane var? Sarılardaki terim sayısını bulalım. Sarıların terim sayısı. Son terim iki x artı bir. İlk terim bir. Bakın bir, üç, beş diye gidiyor. İkişer ikişer gidiyor. Artı bir. Sarılardan kaç tane olduğunu bulacağım. Birler gitti. iki x bölü iki x. X artı bir tane sarı var. O zaman sarılardan x artı bir taneymiş. Şöyle yazalım. Peki mavilerden kaç tane var? Hemen onu da yapalım. Yine terim sayısı formülden. Son terim iki x artı iki. İlk terim iki. Bölü artış miktarı ikişer ikişer gidiyor. Bakın iki, dört diye. Artı bir. Açtık. Ne yaptı? İkiler gitti burada gene. iki x bölü iki artı birden. Demek ki x artı bir tane de ne kaldı? Mavi kaldı. Aslında böyle yazmama gerek yoktu. Bakın toplam kaç tane var? iki x artı iki tane var. O zaman yarısı mavi, yarısı sarıdır. Dolayısıyla x artı bir tane mavi, x artı bir tane sarı da diyebilirdiniz. Ben uzun uzun anlattım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi üç tane sarı düğme var. üç x artı bir. Ve bunların her birinden ne yaptı bakın? Her birinden x artı bir tane çarpı x artı bir. Mavilerden bakalım. Maviler nasıl konmuş? İkili ikili konmuş. iki çarpı x eksi bir kilogram. Ve bundan da kaç taneydi? X artı bir tane. İşte polinom bu çıktı. Bana diyor ki bu polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Yani px'in x eksi iki ile bölümünden kalanı soruyor. Bu bana p ikiyi sorması demektir. Ben x gördüğüm yere iki yazıyorum. iki yazarsam burası üç oldu. Burası üç oldu. iki yazarsam burası bir oldu. Burası üç oldu. yirmi yedi artı altıdan sorumuzun cevabı kaç olur? otuz üç olur deriz. Evet, şimdi güzel bir soru daha. Px polinomunun x kare eksi üç x eksi dört ile bölümünden bölüm qx kalan tx'tir diyor. Bakın burada şu yorumu yapmamızı istiyor adam. Px polinomu ikinci dereceden x kare eksi üç x eksi dörde bölünüyor. Bölüm qx kalan tx demiş. Buraya tx diyelim. Arkadaşlar tx hakkında şu yorumu yaparım. Eğer polinomu ikinci dereceden bir denkleme bölersem kalan bundan daha küçük dereceli olmalıdır. Ax artı b tipindedir. O zaman px polinomunu şöyle yazıyorum. Px eşittir. Bakın çarpanlara ayırarak yazıyorum. X eksi dört çarpı x artı bir çarpı qx artı ax artı b biçimde yazdık.
Peki ne demiş bakın, şu p eksi dördü de karşıya atarsak başka bir renkte yazayım. Bana diyor ki iki tane P'de eksi bir eşittir P dörde eşit demiş. Tamam. Şimdi ben önce bir P dördü buluyorum. X gördüğüm yere dört yazıyorum. dört yazarsam bir baktım burası sıfır oldu. Çok güzel. Ayarlamış adam. dört yazdım. dört A artı B oldu. Peki şimdi bir de eksi bir lazım. P eksi bir. Eksi bir yazıyorum. Gene burası sıfır oldu. Bakın eksi bir yazarsam yutar. Eksi bir yazarsam burası eksi A artı B olur. iki çarpı eksi bir gördüğüm yere P eksi bir gördüğüm yere B eksi A. P dört gördüğüm yere de dört A artı B yazarım. O zaman burası iki B eksi iki A oldu. Burası da dört A artı B oldu. B'yi karşı attım bir B. iki A'yı karşı attım altı A oldu. Peki B gördüğüm yere altı A yazacağım. Nerede? Şu T X polinomunda yazalım. Hadi T X polinomunu yeniden şuraya yazayım. T X eşittir. Hani A X artı B demiştik ya. Şöyle yazalım. B gördüğüm yere B gördüğüm yere altı A yazıyorum. Peki A parantezini alırsam x artı altı. Okuyalım bakalım sorumuz ne diyormuş. T X polinomu aşağıdakilerden hangisiyle tam bölünür? Hangisiyle tam bölünür? X artı altı ile tam bölünür. Yine polinom denklemini kurma, polinomda bölüm bölen kalan ilişkisini bilmeyle alakalı bir soruydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle polinomlar konusuyla alakalı üç dört beş yayınlarından seçtiğimiz özel soruların çözümünü yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.